Sevgili seyirciler, koronavirüs Türkiye'de kendisini gösterdiğinden beri herkes aynı soruyu soruyor. Korona testi acaba nasıl yapılıyor? Sonuç tam olarak ne zaman çıkıyor? Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi, enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Seniha Şenbayrak o süreci anlattı.
Bu testler hastalardan aldığımız, boğazından ve burnundan girerek aldığımız sürüntü örneklerinden ya da işte balgam dediğimiz ya da daha derin trakealveolar bronşiyal sıvılardan aldığımız örneklerden yapılıyor. PCR yöntemiyle yapılmakta. Aslında testlerin çalışılma süresi oldukça kısa, 2 saatte sonuç alınabiliyor. Ancak hastalardan örnek alınması, bu örneklerin steril şartlarda düzgün, güvenli bir şekilde laboratuvara iletilmesi de vakit almakta. Laboratuvara iletildikten sonra tabii ki sıralanıyor, oldukça fazla test sırası var. Sıra ona geldiğinde çalışılıyor ve ertesi günde toplam en fazla 2 gün içinde sonuç çıkmaktadır.